Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün sizlere Photoshop'ta çok güzel bir konu anlatmak istiyorum. Kendi mührünüzü, kendi damganızı en basit yolla bu şekilde oluşturma. Bakın şöyle bir sürü yaptım. Bakın bunun şeyini kapatayım. Şöyle şu şekilde. Hani size şöyle bir örnek göstereyim. Hani internet üzerinde P N G olarak şöyle şeyler görüyoruz ya. Bakın küçülteyim. Şöyle neredeyse birebir aynı. Nasıl yap-, yapıldığını göstereceğim size. Öncelikle Photoshop'ta C T R L N'ye basarak yeni bir sayfa açacağız. Sayfayı açarken bu ayarları yaparsanız daha güzel olur. bin beş yüz elli sekiz yüz yetmiş, çözünürlükte yüz elli. Create diyorum. Yeni bir sayfam açıldı. Daha sonrasında C T R L yok Shift F sekize ay F beşe tıkladığım zaman, bir saniye, Shift F beşe tıkladığım zaman fill çıkıyor. Burada bunu black olarak seçiyoruz. OK diyorum. Bu şekilde dolduruyor. Ya da C T R L N dediğimiz zaman şuna şöyle siyah olarak yaptığımızda yine aynısı oluyor. Ben iki yolda göstermek istedim. Daha sonrasında yazmak istediğimiz yazıyı yazacağım. Ama yazmadan önce bakın şurada Stencil S D T diye bir font var. Ben fontun adını şey açıklama kısmına da yazarım. Ücretsiz bir şekilde indirebiliyorsunuz. Bunu indirdikten sonra şey yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Rengi kırmızı seçiyoruz. Ne yazalım? Dikkat diyelim. Yani bunun tek şeyi Türkçe karakterleri almıyor. İ yok. Ç'yi alıyor. Yumuşak G'yi almıyor. Onu kendiniz eklemesini yaparsınız. Şimdi etrafına da şöyle bir tane dikdörtgen koyacağız. Buradan rectangle seçiyoruz. İsterseniz köşeleri yuvarlamış, yani köşeleri yuvarlak bir tane yapabilirsiniz. İsterseniz yapmayabilirsiniz. Ben bunu altmış seçeyim. Bakın burada shape seçili olacak. Fill'in içi boş olacak. Stroke yine aynı kırmızı. on piksel olursa güzel olur. Şöyle yaptım.
Bakın. Tamam. Şimdi şu ikisini Shift'e basarak tutuyorum. C T R L A diyorum dedikten sonra burada dikey ve yatay bir şekilde konumlandırmasını istiyorum. C T R L D dedim. Daha sonra C T R L E deyip bunları birleştiriyorum. Bakın birleşti. Ve C T R L Shift C T R L Alt E'ye tıklıyorum. Bu şekilde reverse bir şekilde bana geldi. Bunun üzerinde oynamalar yapacağız çünkü. Shift, bir daha söylüyorum. Shift, bakın. Bir geri gideyim. Shift, C T R L, Alt, E. Daha sonra filter kısmına geliyorum. Filter Gallery diyorum. Bunu dedikten sonra böyle bir şey açılıyor. Bakın Brush Stroke kısmından Spatter'ı seçiyorum. Yine buradaki ayarlar bu şekilde olursa daha güzel olur. on altıya sekiz. OK diyorum. Ama çok böyle hmm, hoş değil. Yani bu şekilde istemiyoruz. O zaman ne yapacağız? Select diyorum. Color Range. Şuradan kırmızıyı seçiyorum. Bakın. OK dedikten sonra böyle bir şey çıkıyor. Yani bütün hepsini seçmiş oluyor. Hiçbir şey yapmadan sadece bu layer'ı alıp bu şekilde çöpe atıyorum. Ve bu ana görselimizin görselimize maskeleme yapıyorum. Bakın şurada maskeleme yaptım. Şu şekilde açıldı. Şimdi şunun gibi bir efekt vermek için bir tane brush tool var. Brush'a tıklıyorum B'ye. Bakın şurada brush'ın adını unut. Scratches by Dog House. Bunu açıklama kısmında linke koyarım. Oradan indirebilirsiniz. Şuradan uygun olan bir tane seçiyorum. Ama şu an neden gözükmüyor? Şu an bir hatam var. Bu şekilde gözükmemesi lazım. Hmm. Şuradan.
Normalde şuna ihtiyacım var ama şu an bir gözükmedi. Bir şuna bakalım. Ha, bakın. Böyle gözükmesi lazım. Şu an bu tarafta neden gözükmüyor? Onu anlayamadım. Farklı olarak hiçbir şey yapmadık çünkü. Ha, şimdi geldi. Şimdi şuradan Window Brush'a tıklıyorum. Şöyle bir şey açılacak. Buradan indirdiğimiz Brush Tool'dan hani uygun olanı seçiyoruz. Şöyle bakayım. Bu fena değil. Bakalım bir. Şöyle, evet. Sadece hafif hafif dokunduruyorum. Şöyle. Şunu az daha küçültüp şuradan şöyle şeyler yapıyoruz. Azıcık küçülte büyüteyim. Şöyle dokunduruyorum. Yani göz zevkime göre burası güzel durdu. Şöyle siliyorum şurayı. Göz zevkime göre yaptım. Bakın şu şekilde duruyor. Bunun rengini değiştirmek istiyorum mesela. Ne yapacağız? Yani ben evet kırmızıyla yaptım ama kırmızı olmasın. Mavi, kır, sarı, turkuaz, mor, pembe olsun istiyorum. Ne yapacağız? Burada bulunan tool'a tıklıyoruz. Solid Color diyoruz. Buradan istediğimiz bir rengi seçelim. Şöyle. Daha sonra alt tuşuna basılı tutarak buna getiriyoruz ve rengi değişmiş oldu. Hiç tekrar sıfırdan uğraşmaya gerek kalmadı. Şöyle koydum. Bakın bir mühür damga şeyimiz oldu. Şu internette gördüğümüz gibi. Bakın internette gördüğümüzde ama ne oluyor? Bu çok fazla yuvarlamamış. Dediğim gibi hani şuradaki Rectangle Tool'u seçerken siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Damga mühür dersimiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Web tasarım eğitimleri ve daha fazlası için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Diğer derslerde görüşmek üzere.